Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Roblox oynayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an kardeşim yanında gülmeye başladı. Neden bilmiyorum. Neyse. Bu arada 4 abone olduk. Çok teşekkürler. Tamam. Bakalım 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 ne oynayabiliriz. Bilmiyorum ki. Bu ne? Ha, tamam. Bu kardeşimin hesabı Muram Dme. O şey bilgisayardan oynadığı zaman şey oluyor. O yüzden hala da o az önce oynadığımız oyunda gibi görünüyor. Şimdi hangi oyunu oynasak diyorum. <laughs> Tamam o zaman Survivor oynayalım mı? Aynen. Tamam, Survivor var. Bugünlerde de zaten yayında kendileri. Şey bir mesele var. Onu söylememe gerek bile yok. Ne oldu?
Bir şey söyledim.
Söyle.
Ben de girebilirim istersen gireyim.
Bilmiyorum. Arkadaşlar kardeşim de girsin mi? Tamam gel bari. Arkadaşlar kardeşim de girmek istiyor oyuna. Gelecekmiş. Evet açılıyor oyun açılıyor. Ay. Hadi gir. Açılmadı. Ha. Ha? Tamam. Baştan girmek mi bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Baştan girmeye çalışalım. Bu arada 2 dakikamızı yedi bu telefon manyağı. Ya git söyle Nuriş'i. <laughs> Arkadaşlar ya kardeşim çok ses çıkartıyor video çekerken. Küçük olan değil de Nur Hayat var bir tane. O inanılmaz ses çıkartan bir kardeş. Kötülemek de istemiyorum ama her video çekince ne yaptığını görüyoruz.
Tamam. Bu arada Hüseyin Can kuzenim merhaba buradan ona. 30 mu ne? 38 abonesi var bir kanalda. Bir tanesinde 12 abonesi var. Reklamını yapmak istemiyorum ama yani bilmiyorum ya. Tamam, Survivor'a girelim, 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 girelim. Ya 2 saatte sizi oyalıyor şu internetim ya. Of ya. Ay çok mu gitmişiz? Aynen. Arkadaşlar işte sinir olduğum şey oyunların sürekli açılmaması. İnternette tabii Roblox. Bilmiyorum ya. Şöyle yataylaştırabilirim. Video güzel görünür inşallah, güzel olur. Açılıyor mu? Ya ama video 3 dakika oldu. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Çabucak açılmasını istiyorum. Ya yapma. Tamam. Ya arkadaşlar sinir oldum. 4 dakikalık 4 dakika boyunca bunun açılmasını bekleyeceğiz. Yani girdim, girdim, girdim. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yok, close. <laughs> Close. Arkadaşlar evet, Roblox'a girdim. Şimdi az yürümeye çalışacağım. Neden kasıyor ve bug olmaya başladı. Bug durmak demek. He tamam. Evet bekleyelim, tam yürüme seviyesine gelmem gerekiyor. Tamam geldim. Evet arkadaşlar şimdi Survivor yerine gidiyoruz. Evet gidelim gidelim gidelim. Bu arada benim hiç Robux'um yok, rezil mi? <laughs> Siyah giyen gençliğe yayınına giremedim çünkü onun grubunda mıyım bilmiyorum. Baktım baktım, son sıralarda olma ihtimalim var. O yüzden hep şarjım bitti ya sonlara giderken.
Hadi ben de gireyim.
Tamam. Evet arkadaşlar yani bu şekil. Aa, bakın 7. sırada ben görünüyorum. Birazcık kalitesiz, hiç montaj da yapamıyorum bilmiyorum. 10 diyor Wolf Pastali. Na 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 ha ha.
Full. Low kas. Ay burada bir sürü yarışmacı var ya. İnşallah beni ilk gün elemezler. Çok yenildim ya. Neden bilmiyorum. Bayağı da oyun kazanıyorum yani. Ya niye lag oluyor ya? Yürürken bile kasıyor. Girdim mi Yusuf? Ah gidiyoruz. Gidiyoruz. Adaya gidiyoruz ada. Sıkılanlar sona alacaktır diye umuyorum. Neden? Çünkü oyunda yani oyun açılana kadar beni beklemezsiniz herhalde. Yani isteyenler sona alamayabilir. İsterseniz alabilirsiniz de. Bu size kalmış. Evet. Yani sona alıyorsunuz diye sizi <laughs> dövecek değilim herhalde. Tabii ki de dövemem zaten. Öyle hakkım yok. Zaten sizin yanınız, sizin <laughs> evinizi nereden bileyim yani. Saçmalık dolu sizin için. İnanamayacaksınız. Adım pembe renkli olsun arkadaşlar. Pembe favori renklerimden birincisi. Arkadaşlar bu video 12 dakika sürer. Söyleyeyim size yani. 20 saniye sonra gidiyoruz herhalde. Bir şuraya mı otursam ya? Ben Hollandalı bir kızla tanıştım. Arkadaş oldum burada İngilizce konuşarak. Betty diye bir kız. Adını reklam yapayım mı? Yapayım mı?
Abla ben orada var mıyım?
Bilmiyorum ki. Ay gittik adaya. Şimdi gidiyoruz. Niye 3 2 1 0'dan sonra gitmedik? Ha oh be gidiyoruz ha. Ama video çok hızlı sürüyor <laughs> bitmez. Ya Nur Hayat bir sus Allah'ını seviyorsan. Kız kardeşim sürekli ses çıkarmaktan zevk alıyor. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Only you. Only you. Yusuf ses çıkarma ablacığım. Evet. Ben red'e gireceğim ya. Mavi rengi fazla sevmem. Kırmızıyı çok seviyorum. Red. Oh, klasik olsun. Ya mavi takımda mıyım ki ben? Mavi adım görünüyor. İstemiyorum ya. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bu arada arkadaşlar Roblox'la Brawl Stars oyunları gelecek. Birçok oyun çekeceğim. Kim mi? Bella olsun ya.
Bella'nın takımında olayım hadi. Wow. Bellacık beni al. Ne olur gözünü seveyim beni yallan. Ay niye ben? Bellacığım beni seç. Bella, Bella, Bella. Bella. Hemen atalım da bizi alsın. Hadi Bella, hadi gözünü seveyim bir beni alsan. Bella, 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 Bella. Bella, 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 Bella. Ya inşallah maviye gitmem arkadaşlar. Hiç istemiyorum. Hayır lan. Arkadaşlar çok kötü haksızlık. Ya arkadaşlar ya ben red dedim. Red. Üzgün işareti atayım da beni alırlar belki. Ay bu üzgün değil ama neyse bir şey olmaz. Oh arkadaşlar ilk defa istemediğim takıma düştüm ya. Ay pardon ikinci. Daşya. Hay Daşya. Diyemem. Duymaz. Arkadaşlar daha ilk videodan <laughs> istemediğim şey oldu. İnanamıyorum ya. Bu arada videolarıma kardeşim de çıkarıyor. <laughs> Of ya istemedim takıma düşmek çok kötü. Ama mavi rengi de seviyorum ama fazla sevmediğim renklerin arasında. Bilmiyorum neden. Maviyi daha çok erkekler seviyor diyenler olabilir. Ama öyle bir şey yok. İsteyen istediği rengi sever kardeşim. Ay zıplarsam kendimi görürüm. Heh mavideymişim ben. Ay. Aa, ben bu oyunu oynamıştım. Normal bir oyun yani. Bu video 15 dakika sürer arkadaşlar söyleyeyim. Next up vs atmak tablosu var. Hadi bir baktım da mavi de güzel ama ben Bella'yı istedim, no diyorlar ya. En güzel takımı kapmış ya Bella. Başlanıyor. Ne? İlk ben geldim, inanamıyorum ya. Ay hemen 2 dakikada düşmeye başladı.
Ma. Arkadaşlar kaybettim. Ne? Arkadaşlar kaybettim ya. Sayıyı bıraktım. Ay Allah'ım ya, niye düştüm ben? Hadi bir de erkekli savaştırıyorlar beni ha. Daha güçlü kuvvetli. Şaka şaka. Tabii ki de değil. Bu oyunda yani aynı güçteyiz oyunlarda ama normal hayat için geçerli benim söylediğim. Look. Bir montaj yapmak istedim. Aa, hadi lan bari sen kazan. Şimdi beni yazacaklar konseyde bugün. Aa, no no no. Herkes bir no demekte yani. Yani ben bir Roblox, oh be biz almışız. Ben bir Roblox bir Brawl Stars, bir Roblox bir Brawl Stars oynamak istiyorum. Kardeşim gitmiş ya, farkında değilim. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. İlk ben eğleneceğim yani, biliyorum ya. Hiç Türk de yok oyunda ya. Bella mı? En istediğim takım başkanı ya bu. Ben yenilmeyeceğim lan. İstediğin kadar ağla. Mal mal mal. Mal mal mal. Ya düşsene oğlum. Ya yenilmek istemiyorum. Beni kaldırmıyorsunuz Allah'ını seviyorsunuz. Ya düşüyorum. What? Bir şey anlaşılmadı. Berabere mi? Niye üzgünüm diyorlar? Bana ne ya? Yusuf demiş lan. <laughs> Kardeşim demiş ona. Yine düz işaret eteyim. Neden? Çünkü beraber oldu. Biraz şaşırmadım değil. Ay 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 ay. Ya bu video yani arkadaşlar 15 dakikayı geçecek. Ya hadi artık ya, adamıza dönek, video uzadı ya. Daha ilk daha bak bak bak, bu da benimkinin aynısını atıyor. Ya ben de şey istemiyordum, kız beni inadına seçti. Hiç ben de takım başkanı olmadım ha bir kere bile, yemin ediyorum. Oh be, eşit olduk. Ama 3 olan kazanıyor Handaşlar diyorum. Han kanaldan şey çalıyormuşum diye. Hayır tabii ki. Allah yine. Yine Belle'ye benzer bir kızımız varmış. <laughs> Seni yiyeceğim bugün ben. Ay bu kız amma da saftirik çıkacak kesin. Hii, beni ya.
Yine berabere çıldıracağım ya. Adaya döndük. Bravo, beni yazacaklar biliyorum ya. Arkadaşlar videomu bitirmeyeceğim çünkü konseye kadar sürdüreceğim. Ay telefonu fırın gibi yanıyor. 25 şarj. 25 şarj için de bu videoyu atabileceğime inanıyorum. Belki de şarj bittikten sonra atarım ama neyse. Daha 2 gün önce attım yani. 2 günde bir video atacağım dedim. Atıyorum yani, sözümde duruyorum. Siz de sözünüzde durup abone olun, like atın. Hepsi bu. Yorumlar kapalı zaten biliyorum ben. Yani biraz fazla abone olursanız sevinirim. Neden yorumlar açılabilir belki. Ondan dolayı. Evet arkadaşlar. <laughs> İlk defa oynamıyorum Survivor'ı. Çok oynadım kardeşlerimle. Ve Yusuf'la, yani küçük erkek kardeşimle rakip olmuşluğumuz da var. Komik anlarımız da oldu yani. Fortitudo. Babamlar ne geveze ya. Ya babam konuşuyor ya. Şurada video çekiyoruz. Şimdi videomu izliyorsa da kusura bakmasın yani. Bize. Kim kaybetti ki? Lan kimse yok. Neredesiniz? Beni yalnız bıraktınız. Ben size yapacağım biliyorum. Ben burada tek erkek varsa onu yazacağım ki kız kıza kalak burada yani. Ay bir zahmet. Bizi bir rahat bıraksınlar değil mi yani? Lan neredeler bunlar? Oh be, kız gelsene ya, bir oturak. Soluklanak şurada sohbet edek yani. Aslında bu beni duymuyor. Neden yabancı yani? Aa yok, Sude'ymiş lan. Selam kardeş. Lan gitme gitme, selam diyorum ya. Saygı biraz iyi. Selam. Duymaz ki ben de gerizekalı. Selam dedim, görmedi. Niye duymadı? Herhalde Bella'nın takımı, hani benim gitmek istediğim takım. Bella'nın takımı bayağı İngiliz herkes. Amerikan. Wow. Ya millet nerede? Beni yalnız bıraktı. Selam dedim, cevap gelmedi arkadaşlar ya. Nasıl millet?
Ya neredesiniz? Korkmaya başlıyorum. Şu petrol gibi korkunç sulara girdim. Abi harbi korkunç yalnız. Neredesiniz lan? Korku videosu gibi oldu yemin ederim. Allah'ım ya. Hüseyin Can, Hüso ile teyzesi deki Hüseyin Can kuzenim. Hüseyin Can sen de abone ol istiyorsan yani bir katkın olsun bize, değil mi? Reklam yapıyorum.
Arkadaşlar ilk beni elediler.
Ne? Aa. Sen karşı takımda mısın ya yoksa? Aynen sen başka takımdasın, rakibiz. <gasps>
Rakiptik ama ben artık yokum. Jüriyim artık. Beni elediler.
Ya niye biz rakip olduk ya? Allah'ım ya. Selam diyorum cevap gelmiyor. Hay anasını satayım, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar biz elenmedik çünkü bir sürü kişiyiz bir de. Lan bu video 20 dakika mı oluyor? Depolamam biterse bu arada devamı gelecek bir dahakine. Ve bu Survivor videosunu bitirirsem Brawl Stars çekeceğim 3. 4. videoda. 4 bu arada uğurlu sayısı. Kız kardeşimin, benimki 6. Küçük kardeşim var diye deminki, onunki de 5. 5 bence orantılı sayılara uygun. Ama 4 Kore'de ölüm kelimesi de eşsiz. Korkuyorlar. Bilmiyorum neden korkuyorlar. Aa, yeni bir oyun daha. Lan bu ne ki? Ben hiç oynamadım arkadaşlar bu oyunu. Yemin ediyorum saçmalık bir oyun. Lan ben kırmızı takım değildim. Oh be, yaşasın, kırmızı oldum. Kırmızı oldum, red oldum. Ne diyorum ben ya? Bu ne ki? Yıldız, üçgen, üçgen, yıldız, daire, altı, giyin. Kalp nerede? Üçgen. Ya bir tane kalmıştı arkadaşlar yani. Arkadaşlar bir tane kaldı, bana ne? Ya sonunu yapamadım ya.
Ay hep aksilikle, aksiliklerle doluyum. Bu ne şans ya. Ya bari sonunu da yapaydım da kazanaydım ya. Ama kazanıyorum herhalde yani genetik olarak o kadar şey yaptım. Of of, 4 dakika var daha. Oyalanmayacaktım o yanlış simgeye basarak geometriyi. Öyle biterdi belki de. Elendik değil mi? Elendik değil mi? Elendik. Ya ne zaman eleme gelecek iyi? Video 22 dakika olmuş. Çüş. Tövbe estağfurullah. Alabiliyorum gene. Aldım. <laughs> Tabii kabul edilirse. <laughs> La kırmızı takıma mı düştüm artık? Ama istediğim takım yani. Malım. Tamam iyi. Arkadaşlar depolamam bitecek büyük ihtimal. Devamı gelecek. Merak etmeyin. Yetmezse devam geliyor. Siz bu videoyu izlediğinizde devamını çekeceğim. Şaka şaka, tabii ki de 2 günde bir. Edit falanla da uğraşmıyorum bu arada. Neden bilmiyorum ki montajı. Extra İngiliz oyunu Roblox ama Türklere de kapalı sayılmıyor. Herkese açık bu oyun tabii ki. Hello, I am Mina. Mia. Ay görmüyoruz ya adını. Allah'ım ya, sanki görmedik ya. Biliyorum arkadaşlar, konseye gideceğiz değil mi? Konsey. Al sana, yenilmişiz arkadaşlar. Arkadaşlar yenilmişiz, yenilmişiz. Konseye gideceğiz. Ay. Yemin ediyorum elendik ya. Ben yazılacağım arkadaşlar. Elenirsem de oyundan çıkacağım, video bitecek. Evet. Kendimi yazmayacağım tabii ki, böyle çılgınlık yapacak değilim. Zaten kendimize oy veremiyoruz. Kendimizi niye gittirtiler. O yüzden oy yazsak. <gasps> 15 kalmış. Elensem de şu video bitse artık. Elenmek de istemiyorum. Ama elenmezsem video çok pis sürer. Ay bakayım. Rock gitsin geri zekalı çünkü. Rock çıkarsa sivri burunlu surat gösterir. Ha ha ha. Oktan. Bu ne lan? Sivri burun yapacağım ben.
Beni yazmışlar. Bir saniye. Bir dakika. No. Ha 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 ha. Gireyim biraz değil mi ama? Aa, başkası mı gitti? Arkadaşlar devamını çekmek istiyorum ben. Video çok uzadı ya, yemin ediyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi seviyorum, bye. Yapacaklarınızı biliyorsunuz. Beğenin, abone olun, zil tuşuna tıklayın. Bay bay.